Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu bu zamanlarda Ada Masalı'nda Haziran rolünü canlandıran Ayça Ayşin Turan'dan yeni görüntüler geldi. Ayça Ayşin Turan'ın bu ilginç pozlarını ben çok beğendim. Kamera karşısına geçen Ayça Ayşin Turan işte böyle havalı pozlar verdi. Ben de sizler için Ayça Ayşin Turan'ın yepyeni görüntülerinden ibaret yeni bir video düzenledim. Kanalımda sizlerle paylaşıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Şimdilikse benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.